Ne yapacağım? Ne yapacağım ben?
Arzu. Arzu ne oluyor? Arzu iyi misin sen? Arzu. Tamam. Tamam geçti. Geçti. Tamam. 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 Tamam lütfen topla kendini ne olur. Ne olur. Arzu. Arzu konuşmamız gerekiyor. Çok önemli. Konuşabilecek misin?
Tamam.
Selim'in yanından geliyorum.
Ne dedi?
Sana aldığım broşun hesabını sordu benden. Ve Cennet'in annesiyle olan alakamı. Arzu. Bana dedi ki o broş Cennet'in annesinin. Arzu. Arzu. O broşu ben senin için tasarlattırdım. Özel yapıldı. Sadece sende var. Başka birinde olamaz. Bu imkansız. Sen Cennet'in annesi olamazsın öyle değil mi? Arzu. Ar- Arzu. Arzu tamam. Arzu bunu konuşmamız gerekiyor. Lütfen, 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 lütfen. Lütfen doğru söyle bana. Sen Cennet'in annesi misin?
Evet. Ben Cennet'in annesiyim.